Kötü kokusuyla bilinen rafflesia çiçeğinin yaprakları, dalları ve bilinen anlamda kökleri yok. Fotosentez yapamayan dev çiçek, ihtiyacı olan su ve besini mantar hücrelerine benzeyen ince uzun bağları olan bir daldan alıyor. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Çiçek, açmadan önce birkaç yıl boyunca bu daldan besleniyor. Açmasına birkaç ay kala iyice şişen rafflesia, sonunda dev kulaklarıyla parlak kırmızı bir kovaya benzeyen bir çiçek görünümünü alıyor. Rafflesia çürümüş et kokusuna benzeyen kokusuyla polen taşıyan sinekleri çekiyor. DNA'sının bir kısmını üzerinde yaşadığı daldan alan çiçek, henüz bilinmeyen bir nedenle bunları kendi genetik kodu için kullanıyor. Yaşadığı ormanların kaybolması nedeniyle bu çiçeklerin nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. İngiltere'de yayınlanan Guardian gazetesi konuyla ilgili haberinde rafflesia çiçek değil de fil ya da mavi balina gibi dev bir hayvan olsaydı korunması için daha fazla çaba gösterilecekti. Ama bu çiçekler büyük ölçüde ihmal ediliyor diye yazmıştı.